Oldukça değişik şey ya. Evet. Hocam şöyle bir selfie.
Eleştirilerini okudum da oradan biliyorum ben.
Yasin Bey var.
Atina. Atina 357 yıl.
Ödül oldu abi.
Atina 357 yıl. Daha sonra Belgrad. 30 milyon nüfusa sahip büyük bir devlettir. Belki de pek çoğunuzun doğduğu şehirler uzun süredir Osmanlı hakimiyetinde kalmış. Misal verelim beyler, misal verelim. Atina. Atina 357 yıl. 377 yıl. 357 olan D ile başlayan Belgrad. Atina 377 yıl.
Tarihi öğretecek, hem bilinç kazandıracak, hem de görsel şölen olarak sizleri mutlu edecek bölümle karşınıza çıkma hazırlığındayız. Bu sene ilk kez gördüğünüz gibi Yıldız Sarayı'nda, yani orijinal mekanda görüntülerimizi alıyoruz. Abdülhamit Han Hazretlerinin doğum yılıyla alakalı olarak törenleri bu gerçek mekanda çektireceğiz. Çalışmalarımız büyük bir hızla devam ediyor. Bütün derdimiz dediğim gibi sizleri mutlu edecek, gururlandıracak, şevkinizi arttıracak yepyeni bomba gibi bir bölümle karşılamak. Biz çok umutluyuz. Bütün performansımızı göstermeye çalışıyoruz. Bütün arkadaşlar, setimiz, çalışanlarımız, yönetmenimizden, yapımcımızdan, çaycımıza kadar herkes müthiş bir heyecan içinde. Biliyoruz ki 4. sezonu merakla bekliyorsunuz. Ama inanın, 4. sezon asla sizi sükût-u hayale uğratmayacak. Heyecan dolu, merak uyandıran ve bilgi sahibi olacağınız inanılmaz bölümler sizi bekliyor. Payitaht Abdülhamit ailesi olarak muhabbetler.